Merhaba arkadaşlar. Şanzıman videosunu atmıştım. Şanzıman yağı daha öncelerde atmıştım. Tutmuş. Bayağı bir izlenmişti. Bu aracımızın da şanzıman yağını değiştirdik. Bunu da size gösterdim. Bazı ustalarımız değişmez diyor ama ömürlük yağ olmaz arkadaşlar. Onu belirtelim.
O zaman motor yağına değişmesin derdim.
Yani bu zaten akıl kârı bir iş değil. Öncelikle buradan nereden değiştiğini gösterebilirsem. Burası doldurma yeri arkadaşlar. Açık olan yer. Boşalttığımız yerde görsün. Tamam. Şurada boşaltma yeri arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bu da çıkanı.
Konu bu değil ama. Konu bu değil. Şimdi şunu alalım baba, getirelim de masaya. Şanzıman yağını bir gösterelim.
Değişmez denen yağ.
Şimdi içinden fazla bir yağ çıkmadı zaten ama şu tekrar şöyle bir salla baba, onlar bir şey olsun. Bak görüyor musunuz abi?
İşçi salaşları.
Bakın. Sen bir sabit tut. Heh. Görüyor musunuz? Aşağı doğru kayan bir malzeme var. İçinde çamurlar var, görüyorsunuz. Hatta bir de şurada boşaltalım onu. Boşaltırken de gösterelim. Tam net anlaşılsın. Şanzıman yağı sorununa artık bu videomuzda yavaş yavaş dökelim. Rengi görebiliyor musunuz? Bunun renginin, orijinal renginin ne olduğunu bilenler vardır. Bir de bu yağın rengine bakın arkadaşlar. Topak topak dökülüyor. Bakın bakın şurayı görüyor musunuz? İçinden çıkan. Bu şekilde maalesef şanzıman yağı değişmez diye bir konu vardı. Onu ilk videomuzda söylemiştik ama bu aracımızın da içinden kötü bir yağ çıktığı için zaten müşteri değişmesini istedi. Biz de kötü bir yağ çıktığı için çekmek istedik. İndirelim aracı. Aracımızı da indirelim. Zaten bu aracın videosu gelmişti arkadaşlar. Kanalımıza abone olun bu arada araç inerken. Beğenmeyi de unutmayın. Bundan sonra sürekli video atmayı düşünüyorum. Aracımızın EGR turbo revizyon işlemleri yapılmıştı. O videoyu dün kanala yükledim. Bugün de şanzıman yağı videosu olsun dedim. Zaten şanzıman yağı da değişiyordu. Bunu çekmek istedim. Bu da bunu nasıl koysam, ismi de şanzıman yağı değişmez diyenlere gelsin 2 diye bölüm 2 olarak atacağım arkadaşlar. Fazla konuyu uzatmak istemiyorum. Aslında bir de yağını doldururken çekmeye gerek var mı? Gerek yok aslında arkadaş. Çekelim mi? Tamam. Doldururken de çekelim. Şu an videoyu kesiyorum burada. Arkadaşlar burada da orijinal rengimizi görüyorsunuz. Bu da dolum işlemleri. Bu kadar fazla göstermeye gerek yok. Şanzıman ne kadar alıyor bunun litresi?